Gökhan, bulunduğumuz noktada bir saat önce, yani yaklaşık kırk beş dakika önce Murat Er'le yayına hazırlanırken e, bir kamikaze İHA hemen üstümüzden geçti ve iki yüz metre yakınımıza düştü. Bakın hem de şu noktaya. Şu an bir top atışı daha atıldı. Bir onu gösterelim. Karşı yakaya hemen bakalım nereye düştüğüne. Karşı yakada Y P G unsurları var. Bakıyorum nereye düştüğüne şu anda. Evet, düştü. Sesi de duydunuz. E, tünellere yönelik saldırılar devam ediyor. Bulunduğumuz noktada Suriye Milli Ordusu'nun e, hedeflerini dakikalar aralıksız vurduğunu ifade edebiliriz. İHA saldırısının ardından e, on dakika içinde belki de ondan fazla kez aynı nokta vuruldu. Şimdi Murat Er gösterecek o noktayı size. Muhtemelen bir e, tünelin girişi ya da İHA'nın kaldırıldığı nokta olarak belirlendi orası. E, ve o İHA'nın kaldırıldığı nokta hedef alınıyor. Şu dakika itibariyle Suriye Milli Ordusu bulunduğumuz noktadaki dağın tepelerine kurduğu obüs ve tanklarla orayı hedef aldı. Yaklaşık ona yakın defa vuruldu o nokta. Muhtemelen ya bir tünel girişi ya da e, İHA'yı kaldırdığı, yine dronları kaldırdığı bir noktaydı. Şimdi biz Murat'la yayındayken geride bıraktığımız saat diliminde e, bir İHA hemen üzerimizden geçti. E, yaklaşık bir yirmi metre kadar üstümüzden geçerek iki yüz metre kadar yakınımıza düştü. Bakın o noktada şu anda Suriye Milli Ordusu ekipleri var. İHA'nın düştüğü yerdeler şu dakika itibariyle. Çok büyük bir gürültüyle patladı. Ee, Y P G tarafından gönderildi. Fırat'ın doğusundan gönderildi. Evet, bir top atışı daha. Evet, o nereye gidiyor? Şu an ona bakıyorum. Bir top atışı daha atıldı. Ve şu an düşüşünü takip ediyorum. Evet, şu anda yine aynı nokta. Yine aynı noktaya vurdu Suriye Milli Ordusu. Tabii oradaki ağaçlardan biraz açımız kapanıyor ama Süleyman Şah
Görüntü var ama seste bir problem yaşıyoruz. Yunus Emre Şahbenderoğlu'yla ses bağlantısını da sağladıktan sonra bilgileri, daha fazla bilgiyi alacağız. Yunus Emre de aktardı. Şu anda canlı bir şekilde top atışları canlı yayında ekranda e, ekrana geliyor. Karakozak Tepesi'nin altı adeta terör yuvasına çevrilmiş durumda. Farklı tüneller var. Metrelerce uzanan tüneller var. Ee, Yunus Emre Şahbenderoğlu da bilgileri aktarıyordu. O tüneller Münbiç'e kadar uzanıyor. Ee, az önce Yunus Emre'nin de aktardığı bilgiye göre kamikaze insansız hava aracı düşürüldü. Yaklaşık Yunus Emre'nin bulunduğu noktaya yaklaşık iki yüz metre uzaklıkta e, olduğunu ifade etmişti. E, bölgeden de son gelişmeleri e, aktarıyordu. Süleyman Şah Türbesi'nin olduğu yer e, P K K'dan arındırıldı. Şu anda top atışları devam ediyor. Canlı olarak da ekrana getiriyoruz. Karakozak Suriye Milli Ordusu tarafından terörden temizleniyor. Ee, Yunus Emre Şahbenderoğlu detaylı bilgileri e, az önce aktarıyordu. Kısa bir bağlantı e, problemi yaşadık. O sağlandığı takdirde tekrar detaylarıyla Yunus Emre'ye bağlanacağız. O da tüm gelişmeleri aktaracak. E, tabii Esed rejiminin düşmesinden sonra bölgede e, farklı dinamikler var. E, Türkiye'nin de yoğun çabaları var. E, Suriye'deki e, hem hükümetin kurulması hem bundan sonrası için istikrarın sağlanması adına, ama tabii ki bölgede farklı yapılar, özellikle Y P G, P K K terör örgütü Fırat'ın doğusunda özellikle konuşlanmış durumda. Tabii Münbiç, Tel Rifat gibi bölgeler Suriye Milli Ordusu tarafından Türkiye'nin de tabii ön ayak olduğu yardımlarıyla yıllar sonra terörden temizlendi. Suriye halkı rahat bir nefes aldı. Ama hala tabii bölgede barınan, özellikle Fırat'ın doğusunda barınan terör örgütü üyeleri, bunlar elbette Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bazı uluslararası güçler tarafından destek görüyor. Bu alanda hem diplomatik alanda Türkiye girişimlerini sürdürürken bir yandan da askeri alanda Suriye Milli Ordusu'na da destek vererek askeri girişimlerini de sürdürüyor. Bir operasyonun, geniş çaplı bir operasyonun başlayacağı bilgileri geliyordu. Yunus Emre Şahbenderoğlu bir kez daha yayına hazır. Yunus.
Gökhan, tekrar o noktaya döneceğiz çünkü orada yine bir hareketlilik var, yine bir saldırı var. Ben de e, buradan anlatacağım size şimdi. E, Y P G'nin konuşlandığı nokta orası ve Y P G'nin konuşlandığı nokta az önce bir kez daha vuruldu. Şu anda bakıyorum tabii nereye vuruldu diye görmeye çalışıyorum. Orada sığınakları var, mühimmatları var ve tabii drone ve İHA'ları kaldırdığı nokta orası. Kara Karakozak Köprüsü'nün hemen ayağı, Y P G ayağı, Fırat'ın doğusu. O nokta şu an üst üste vuruluyor. Bulunduğumuz alandan top atışlarıyla hedef alınıyor. Şu dakika itibariyle o atışlara tabii e, henüz yanıt gelmedi Y P G tarafından. Ama şunu ifade edelim. Orada e, bir tünel ya da bir sığınakları var. İHA'yı da kaldırdıkları nokta, yine drone saldırısını gerçekleştirdiği nokta. Bilmiyorum ekranda ne kadar net görüyorsunuz ama bulunduğumuz mesafeye bir nokta sekiz kilometre uzaklıkta e, ve o bir nokta sekiz kilometre uzaklıktaki alan dakikalardır vuruluyor. E, bölgede bölgede e, teyakkuz oldukça yüksek. Y P G tarafında da yüksek, Suriye Milli Ordusu tarafında da yüksek. Zaman zaman dağın eteklerindeki noktada nöbet tutan Y P G, e, düzeltiyorum, Suriye Milli Ordusu ekipleri de ellerindeki silahlarla havaya ateş açıyor. Çünkü havada drone geziyor sürekli. E, şu saate kadar dörtten fazla drone imha edildi ekiplerin ellerindeki silahlar tarafından. Ama bir, bu tarafta drone imha edildikçe aslında karşı taraftan adeta drone'u, evet bir top atışı daha yapıldı. Drone'u üretip bir kez daha gönderiyorlar sanki. Yani ardı arkası kesilmiyor o gelen dronların ve mühimmat yüklü dronlar e, hepsi de bu noktayı hedef alıyor. Dakikalar önce bulunduğumuz alana bir İHA düştü. E, evet bir atış daha oldu. Bulunduğumuz alana e, süzülerek geldi adeta. Yani arkamı döner dönmez aslında göz göze geldim. O an hemen kayda girmeye çalıştık. Tabii yirmi metre kadar üzerimizden geçti. Çok da değil. iki yüz metre kadar da yakınımıza düştü ki düştüğü alanı gösteriyor şu an Murat Er size. E, neredeyse bu mesafedeydik. iki yüz metre yok bile aslında ve büyük bir gürültüyle patladı. E, ve şöyle ifade ediliyor Gökhan, Y P G'liler e, bu İHA'yı gönderdiği zaman İHA'nın üzerinde bir de kamera bulunuyor. Yani o İHA düşene kadar buradaki e, haritalandırmayı yapıyor. E, ve bu haritalandırmada bir sonraki atışlarının nereye olacağını öngörmek için yapıyorlar. Yani muhtemelen e, o düşen İHA buranın bir krokisini gönderdi düşmeden önce Fırat'ın doğusuna ve şu dakika itibariyle buraya bir saldırının, büyük bir saldırının daha olması bekleniyor. Bize de bu noktadan çıkmamız söylendi. Çünkü e, Bir baz istasyonu kuruldu buraya Gökhan ve Y P G o baz istasyonunu hedef almaya çalışıyor. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, burada kurduğu o baz istasyonunu hedef alarak önce buradaki iletişimi koparmaya çalışıyorlar. Ardından Karakozak Köprüsü'nü hedef alarak, Karakozak Köprüsü'nü ortadan kaldırarak Suriye Milli Ordusu'nun bu noktadan Fırat'ın batısından doğusuna geçmesine müsaade etmeyi planlıyorlar. Zira bir kilometrelik bir köprü tam da Süleyman Şah'ın türbesinin eski noktada olduğu türbesinin bulunduğu alanda e, ve tabii e, şu dakika itibariyle bölgede tansiyonun yüksek olduğunu belirtelim. Şu an Suriye sınırları içerisinde e, sıcak çatışmanın olduğu birkaç noktadan birindeyiz. E, bu sıcak çatışmalar genelde Fırat Nehri e, hizasında gerçekleşiyor. Rakka'da ve bir top daha atıldı. Evet, bu ara çünkü çok fazla hedef almaya başladı Suriye Milli Ordusu. O kamikaze saldırısının ardından özellikle bu noktada e, drone'un kaldırıldığı noktalar vurulmaya çalışılıyor. Bakın Murat Er gösterebiliyor mu? Şurada büyük bir duman yükseliyor aslında. Tepe noktada biraz daha. E, muhtemelen dağın arka yamacında kalıyor orası. Ve sanıyorum ki orada hedef alınan noktalardan bir tanesi Suriye Milli Ordusu'nun hedef aldığı noktalardan bir tanesini şu an Murat Er gösteriyor. Az önce de yine ağaçların arkasında kaldığı için göremiyoruz. O bölgede bir yere düştü. Ve tabii şu saat itibariyle traktörlerle tankların ve obüslerin yerleştirileceği farklı zeminler de hazırlanıyor e, arazi üzerinde. Muhtemelen ilerleyen saatlerde bu noktada başka saldırılar gerçekleşecek. Bizler Karakozak noktasındayız. Karakozak'taki son durumu aktardık diyelim. Bu noktadaki gelişmeleri ilerleyen saatlerde daha detaylı aktaracağız Gökhan.